Teminatı sevgili öğrencilerimiz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında on iki on altı Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arasında kutlanacak olan İlköğretim Haftası etkinlikleri çerçevesinde düzenlenen Çelenk Sunma Törenine hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sayın Müdürüm, programı arz ediyorum. Çelengin anıta sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşma, öğrenci şiiri, halk oyunları gösterisi ve kapanış. Çelengin anıta sunulması. Tekirdağ İl Milli Eğitim Müdürlüğü çelengi arz ederim. Sizleri Büyük Önder, Baş Öğretmen Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz, gazilerimiz, Türk Milli Eğitimine hizmetleri geçen ve ebediyete intikal eden tüm öğretmenlerimiz ve eğitim personelimiz ile devlet büyüklerimiz için saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Tüm okullar hazır ol. Bayrak flamaz. Dikkat.
Tüm okullar bayrak filamı al.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere Tekirdağ İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Ersan Ulusan'a davetimi arz ederim.
Çok kıymetli Hazirun, değerli eğitim yöneticisi arkadaşlarım, çok kıymetli meslektaşlarım, sevgili öğretmenlerimiz, göz aydınlığımız sevgili öğrencilerimiz, İlköğretim Haftası kutlamaları çerçevesinde düzenlenmiş olan Çelenk Sunma programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılına başlamış olduğumuz bu anlamlı haftada geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız okullarına, arkadaşlarına ve öğretmenlerine, öğretmenlerimiz öğrencilerine kavuşmanın mutluluğunu ve heyecanını yaşıyorlar. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının ve ilköğretim haftasının Tekirdağ'ımıza ve eğitim ailemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Çağdaş eğitimin gerçeklerinin konuşulduğu, ilköğretimin, okuma yazmanın öneminin, kişiye ve topluma sağladığı yararların anlatıldığı İlköğretim Haftası, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle ilköğretim meselesi demek, vatan, millet, bayrak meselesi demektir. İlköğretim meselesi bir millet için bağımsız ve var olma meselesidir. Bilginin her an yenilendiği, teknolojinin baş döndürücü hızla ilerlediği günümüz dünyasında gelişmeleri takip edebilmek, ülkemizin kalkınmasına omuz verebilmek, dünyaya daha geniş bir açıdan bakabilmek ve bireysel anlamda mutlu olabilmek ancak eğitimle mümkündür. Eğitimdeki en önemli hedefimiz de çocuklarımızı yetenek ve ilgilerinin dahilinde zihinsel, ruhsal ve sosyal gelişimlerine öncülük edip milli, manevi, ahlaki ve evrensel değerlere bağlı bireyler olarak yetiştirebilmektir. Bu hedefe ulaşmak ve geleceğimizin teminatı çocuk ve gençlerimizin iyi bir eğitim alması, gelişmeye ve araştırmaya açık bir bakış açısına sahip olabilmeleri, özgüveni yüksek nesiller yetiştirilmesi için bakanlığımız bütün imkanları da seferber etmiştir.
İlimizde özellikle son dönemlerde birçok yeni okul yapılmış, mevcut okullarımızın da fiziki imkanları iyileştirilmiştir. Çok sayıda yeni eğitim yuvasının eğitim öğretim hizmetlerine kazandırılması ile ülkemizde ve ilimizde okullaşma oranında, derslik başına düşen öğrenci sayısında ve eğitim camiamıza katılan binlerce öğretmenimiz ile öğretmen başına düşen öğrenci sayısında çağdaş standartlara ulaşma yolunda önemli mesafeler kat edilmiştir. Kıymetli öğretmenlerimiz, yeni nesil önce öğrencilerimizin yüreğine sonra aklına dokunan, okulu ve okumayı sevdiren öğretmenlerimizin elinde şekillenecek. Geleceğimizin teminatı gençlerimiz, öğretmenlerimizin eseri olacaktır. Amacımız hayat boyu öğretimi benimseyen, modern dünyada söz sahibi olabilen, soran, sorgulayan, rekabet şartlarına uyum sağlayabilen, bağımsız düşünebilen ve sorgulayan bireyler yetiştirebilmektir. Kıymetli velilerimiz, sizlerle birlikte ve sürekli iletişim içerisinde olarak yarınlarımızı güvenle emanet edeceğimiz çocuklarımızı Türk milli eğitiminin amaçları doğrultusunda en doğru şekilde yetiştireceğimizden emin olunuz. Bizlere emanet ettiğiniz en değerli varlığınızın ağır sorumluluğunu omuzlarımızda ve yüreğimizde hissediyoruz. Öğretmen ve öğrencilerimize şimdiye kadar vermiş olduğunuz destek ve özveri için teşekkür ediyoruz. Göz aydınlığımız sevgili öğrencilerimiz, sizler milletimizin umut çiçekleri, aydınlık yarınlarımızsınız. En iyi şartlarda kaliteli bir eğitim almanız, güven içerisinde yarınlara hazırlanmanız için tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz. Sizlerin başarılı, sağlıklı ve mutlu olmanızın hepimizin ortak gayesi olduğunu bilmenizi istiyoruz. Bütün çabamız sizlere daha iyi, daha mutlu ve müreffeh bir gelecek bırakabilmek içindir. Bu duygu ve düşüncelerle İlköğretim Haftası'nı kutluyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılımızın öğrencilerimize, velilerimize, öğretmenlerimize, tüm eğitim çalışanlarımıza sağlık, mutluluk, başarılar getirmesini diliyor, saygılar sunuyorum.
Konuşmalarından ötürü İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Ersan Ulusan'a teşekkür ediyoruz. ellinci Yıl Ortaokulu sekiz C sınıfı öğrencisi Ecem Nur Esmeyar'dan şiir dinliyoruz.
Burası okul, ey çocuk. Rahat rahat konuş çocuk. Bilmez isen danış çocuk. Hep akranın tanış çocuk. Burada hayat bayram çocuk.
Burcu burcu sevgi açar, her türlü dert kaygı kaçar, yüzler güler, neşe saçar, burada hayat bayram çocuk. Size güzel bu kitaplar, tatlı sözler, hoş hitaplar, yersiz olmaz hep bitaplar, burada hayat bayram çocuk. Dersler şarkı, türkü sana, öğretmenler olur ana, imtiyaz yok ona buna, burada hayat bayram çocuk. Akıl bahçen işlenir bil, hep gelecek düşlenir bil, oyunla ders başlanır bil, burada hayat bayram çocuk.
Sevgili öğrencimize okumuş olduğu bu güzel ve anlamlı şiirden ötürü teşekkür ediyoruz. Süleymanpaşa Hüseyin Pehlivan İlkokulu Halk Oyunları ekibinin hazırlamış oldukları Tekirdağ yöresine ait halk oyunları gösterisini hep birlikte izliyoruz.
Hoş geldiniz. İyiyim çok şükür. Sizler nasılsınız? Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Merhaba. Hocam neredesin? Siz neredesiniz? Okula mı döndünüz?
Teşekkür ederim hocam. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Süleymanpaşa Hüseyin Pehlivan İlkokulu Halk Oyunları ekibine bu güzel sunumları için alkışlarınızla bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı İlköğretim Haftası etkinlikleri kapsamında düzenlenen çelenk sunma töreni sona ermiştir. Arz ederim.
Öyle mi? Hadi bakalım. Tamam. Aa. Evet. Bak bakayım kızım. Hadi bakalım. Hadi bakayım. <laughs> Hocam bir adım daha öne atar mısınız? Yapraklardan gölge yapıyor. Hah. Tamam. Teşekkür ederim. Rica ederim.
ellinci yıla. Size verir misin fotoğraf?
Alırsınız.
Tamam.
Alırsınız. Ersin Bilmeç'ten alırsınız. Tamam. Evet.
Sakarya'daysa Sakarya'ya düzenlenmiş olabilir mi?